Merhaba arkadaşlar, ben babakaro. Tekrardan yeni videoyla sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce bir beğeni at ve abone olmayı unutmayın. Ücretsiz bir destektir. Bir beğeni atmak o kadar zor değildir. Şimdiden teşekkür ederim. Arkadaşlar, e, beta serverden birkaç tane yeni komutanımız gelmiş ve bu kahramanların incelemesini tabii ki e, söz konusudur. O yüzden bunlar şu an globalda yok arkadaşlar ama ilerideki zamanlar gelecek ve gelmeden önce bu komutanların performansı ya incelemesi bence çok daha iyi olacak ve ondan sonrası artık insanlar hangi, yani siz hangi kahramanı ve hangi birimin yani e, kahramanı fullemek istiyorsanız ona göre bir karar vereceksiniz. Bu kahramanımız LAGERTHA. LAGERTHA tabii ki kılıçlar bir kahramanımız ve delme ve aktif. Lagertha'nın tipi tam e, şey Vikinglara benziyor. Gerçekten de çok güzel bir tipi var. Çok sağlam bir şekilde LAGERTHA yapılmış ama bakalım bu komutan gerçekten fullemeye değer mi değmez mi? İncelemeye geçelim. Şimdi ilk başında arkadaşlar geçiyoruz. Burada bizim fix menümüz var tabii ki. Yıldızlara bakacağız. Ve bakalım kademeleri nasıl geçiyor. beş kadememiz var. İki, ikinci kademe ve dördüncü kademe fix menümüzdür. Ama üç tane kademesi çok önemli. bir, üç, beş. Bakalım bunlar ne var? Valkur'un birinci kademesi tabii ki. Valkur'un üstünlüğü etkinleştirme ihtimali yüzde üç. Hasar oranı yüzde yirmi artırıyor. Yani direkt imza becerisinin yüzde üç etkinleştirme ihtimali yüzde üç ve hasar oranının yüzde yirmi artması. Yani büyük bir hasar söz konusu olabiliyor. Yani harbiden buradan söylediği şey direkt ortaya çıkıyor. Delme ve aktif ama gerçekten delme yani deliyor büyük ihtimal. Bir bakalım, ikinci becerisi çok basit. Birliklerin hasarını iki buçuk arttırıyor. Yani şu an bu komutanı biz beşten kullanabiliyoruz. Tamam mı? Bu beşten beş bir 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 bir, bir söz konusu. beş beş söz konusu olacak. Üçüncü çok önemli. Muhakeme aktifken muhakeme bak muhakeme aktifken ek etkinleştirme ihtimali yüzde beş artırıyor ve verilen hasarı yüzde otuz azaltıyor. Savunmayı hiç sayar hasar verirken verilen hasarını yüzde otuz kadar birim yenileniyor. Abi muhakeme aktifken ek etkinleştirme ihtimali yüzde beş artırıyor. Tamam. Ve verilen hasarı yüzde otuz azaltıyor. Yani buna, bu komutana ya bu kıtaya ha, verilen hasarı yüzde otuz azaltıyor. Savunmayı hiç sayan hasar verirken verilen hasarın yüzde otuzu kadarı birim yenileniyor. Bir de can yenileniyor burada.
Gerçekten güzel. Bu iki becerisi çok sağlam. beş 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 şu an söz konusu olacak. Dördüncü beceri birliğinin alınan hasarını iki buçuk azaltıyor arkadaşlar. Birliğin alınan hasarı zaten söylediğim gibi iki ve dört beceriler normal fix menudur. Ve beşinci beceriye geçersek arkadaşlar açıl, e, açılış koşulu beşinci kademe Valkor'un üstünlüğünün savunma yok sayma ihtimali yüzde on ve savunma yok sayma oranı yüzde beş artırıyor. Savunma yok sayma ihtimali yüzde on ve savunma yok sayma oranı yüzde beş artırıyor. Savaşa girdikten sonra bu kahramanın ilk imza aktif becerisi etkinleştirme ihtimali yüzde altmış artırır ve ilk muhakemenin etkinleştirme ihtimali yüzde yüz oranını yükseltiyor. Şimdi var ya, bu komutan kesinlikle full olması gerekiyor. Çünkü burada birinci, üçüncü bak üçüncü ve dördüncü hepsi aynı şekilde. Valkur'un üstünlüğü, burada Valkur'un üstünlüğü ve buradan da muhakeme aktif. Şimdi geçelim yıldızlara. Yıldızlar diyorum, becerilere. Berserker kalan dansı, kumandanın becerisi. Kumandanın becerisi nasıl? Düşman birliklere üç kez kudret hasarı altmış dokuz, yüzde altmış dokuz kudret bonusu verir. Düşman bir, düşman birliklerine üç kez. üç kez vuruyor. Yani yüzde altmış dokuz, altmış dokuz, altmış dokuz, altmış dokuz vuruyor üç kez. Bu çok iyi. Her beceriden bu. Öfke bedeli de iki yüz elli fix menudur. Burada kahraman hasarı verirken savunmanın yüzde dört nokta altı kadarını yok saymasını sağlar. Ve imza aktif becerilerin etkinleştirme ihtimali altı saniyeliğine yüzde iki nokta otuz artırıyor. İmza beceri artırma şansı da var. Yani burada kumandanın becerisi bile etkinleştirme ihtimali var. İmza beceriyi etkinleştiriyor. Bunu şimdi full bu komutan var ya, üst, yani üst seviyede full full fulllersek bu komutanı. Yani ana becerisi ve imza becerisinin yüzünden herkesi patlatıyor. Bu kadarı söyleyebilirim. Yani kılıçlar başka bir dünyaya geçebiliyor. Savaşa girdiğinde elli, elli ilk öfke verir. Yani burada iki yüz öfkeyle geçiyor. Zaten burada imza becerisi sürekli aktif olacak. beşinci yıldız, üçüncü yıldız ve birinci yıldızının yüzünden sürekli beceri atıyor bu komutan. iki yüz öfkeyle yani bence bu, bu yeterli. Şimdiye kadar bu yeterli yani. İmza beceriye geçersek etkinleştirme ihtimali yüzde yirmi iki burada. Ama beşinci ve üçüncü yıldızda ve birinci yıldızda etkinleştirme ihtimali çok daha fazla olacak. Tur bakalım ne olacak? İmza becerisi düşman birliğine kudret hasarı verir. Tamam. Hasar oranı altmış nokta sıfır dört. Tamam. Ve yüzde otuz ihtimalde her üç saniyede bir yüzde on artırıyor.
Abi zaten burada yüzde otuz ihtimalde derine kadar düşman savunmasını kadarını yoksa. Abi bir dakika ve yüzde otuz ihtimalde her üç saniyede bir yüzde on artırıyor ve yüzde yetmişe kadar gidiyor. Yani dört kere. Düşman, bak düşmanın savunmasını yüzde üç nokta on altıya kadar, şu an bunu bir seviyede kırkıncı seviyeyi düşünelim. Düşmanın savunmasını yok sayar. Abi var ya, hem çok fazla beceri hasarı atıyor, hem imza becerisi aktif oluyor. Bu komutan full olduğunda bu iki becerisi de kırka çaktık mı abi? Geçmiş olsun yani düşmana. Kahraman ve kumanda muhakeme uygular. Tamam. İmza aktif beceri etkinleştirdiğinde beceriyi yüzde on sekiz nokta doksan altı ihtimalde bir kez daha kullanabilirsin. Hasar yüzde otuz beş azalır. Sıra başına en fazla bir etkinleştirme. Oğlum var ya. Ya bu komutan bu iki beceriyle bitti. Yani dördüncü sezon komutanlar oyunun dengelerini değiştiriyor. Büyük Heroes. Şimdiden LAGERTHA. Artık geçmiş olsun. Yani bu bambaşka bir dünyaya geçiyor. Yani artık neredeyse Molangillere bay bay diyebiliriz yani dördüncü sezon komutanlarıyla büyük ihtimal yani burada da bir tek kere daha olacak. Bu komutan şu ana kadar yani beş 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 bir bir yapabiliyorsunuz. Full yapabiliyorsunuz, tamam mı? Bu konularda herhangi bir sorun yok, tamam mı? Şimdi komutan nasıl çalışıyor? Abi komutanla böyle bir şekilde arkadaşlar. Yani şimdi burada Yodit, zaten Yodit kılıçlarla gerçekten bambaşka bir seviye götürdü Yodit. Burada Konstantin var. Büyük Konstantin gerçekten çok sağlam bir komutan. Buradan da LAGERTHA ile beraber yani Yodit, Konstantin, LAGERTHA gerçekten çok fazla iş yapıyor. Hadi diyelim Konstantin'imiz yok. Yodit, Minamoto, LAGERTHA gerçekten çok fena bir şey. Ve LAGERTHA tabii ki üçüncü komutan olarak kullanıyoruz. Yani burada becerilere bakarsak burada olağan dışı kan bağı ve yüksel moral. Olağan dışı kan bağı ne diyor? Ben şimdi buradan her üç seviyeye çıkartacağım. üç imza aktif beceri kullandıktan sonra üç, bak üç imza aktif beceri kullandıktan sonra en yüksek kudret sahibi kahramanın kudretini elli ve hasarını yüzde on artırır. Bir alana kritik saldırı hasarı ise altı saniyeliğine yüzde otuz azaltıyor.
Abi zaten aktif beceri deli gibi çalışıyor. İmza becerisi deli gibi çalışıyor. Etkinleştirme ihtimalleri çok yüksek. Bu beceriyle beraber bitti yani. Düşmanın savunması yoksa eğer dördüncü beceri burada olan dışı kamba çok fena bir şey. Peki yüksel moral nasıl? Bunu da bir bakalım. Kahramanın aktif beceri etkinleştirme ihtimali yüzde on sekiz artırır. Yüklemeli beceriler için yüzde yirmi iki. Yüklemeli beceriler için de yüzde yirmi iki artırıyor abi. Peki bakalım bu komutanın yüksek moral ve olan dışı ayrıntılara diyor ki Yodit merkezli bir kılıç dizilimi. Tabii ki Yodit ana birimden birisi, yani ana birimden ilk komutanı ya ilk kumandanı. Yodit imza becerisi önemli ölçüde hasar veriyor. Tamam. Şimdi Yodit imza becerisi önemli bir şekilde, yüksek bir şekilde hasar veriyor ve hasar başlığını uygulama ihtimaline sahip olup biriktirdiğinde kumandan becerisinin hasarını artırıyor. Fatih Sultan Mehmet hem hasar artışı hem de alınan hasar azaltma sağlayarak birliğin hayatta kalmayı iyileştirir. Lagertha'da Lagertha kendisine ve kumandanın muhakeme uygular ve imza aktif becerileri fazladan bir kez daha etkilenme ihtimali sahiptir. Bu da Yodit'le mükemmel bir strateji uygulanır. Tabii ki şimdi burada Konstantin'den ne diyor? Önümüzdeki yelpaze şekilde alana en fazla düşmana birlik kudret hasarı verir. Birliğin aldığı hasarı da buradan azalt diyor. Abi biz diyoruz ki bizim Mehmet Mehmet'i zaten okçular çok fazlasıyla kullanıyor. Burada eğer ki bunu yani Mehmet'le kullanırsın, böyle bir şekilde bir ölçü alıyoruz. Burada Lagertha'nın Yüce Dağ bir yüzük de takacağız. Kumandan hasarı zaten hasarı yüksek olan bir komutan. Savunmasını da yükseltiyor. Tamam mı? Kumandan savunması yükselirken ve birlik canı da yükselirken düşmanı da savunmasını yok sayıyor. Ve savunması düşürüyor. Ondan sonrası bu kıta yani nasıl bir canavara döneceğini gerçekten merak ediyorum. Yani bu komutanın bir an evvel globale gelsin, bir denemesini gerçekten yapması gerekiyor bence. Bu komutan inanılmaz bir şekilde çalışıyor. Bu, bu üçlüyle. Ve buradan da tabii ki sonraki üçlülerimizde böyle bir şekilde yani Kral Arthur, Büyük Konstantin ve Lagertha ile de böyle bir şekilde çalışıyor. Kral Arthur imza becerisini iki kez etkinleştikten sonra e, kutsama kazanıyor. Bu aktif e, bu aktifken saldırılara düşman birliklerinin savunmasını yok sayar ve büyük hasar verir. Büyük Konstantin birliğe güçlü dayanma sağlar tabii ki ve Lagertha kendisine ve kumandanın muhakeme uygular. Ayrıca imza aktif beceri fazladan bir kez daha etkinleyerek, tetikleyerek Kral Arthur'u daha çabuk ve sık Kutsama kazanmasını yardım etme ihtimali de vardır. Bu dizilim hasar çıkışı ve dayanma arasında harika bir denge kurarak müthiş bir etkinliğe sağlar. Bu üçlüde tabii ki pay to win'ler bir tık daha fazla kullanabiliyor arkadaşlar. Ama yani biz az para harcayanız ya bilmiyorum, Kral Arthur'u yapamadık. Herhangi bir şekilde abi Yodit, Konstantin LAGERTHA ya hatta Yodit zaten Minimato kendisi çok sağlam veya hatta Mehmet ve buradan da LAGERTHA ile beraber önemli ölçüde iş yapar bence. O yüzden bakalım bu komutan gerçekten globala geldiğinde ve denemeleri bulacağız. Raporlarını da ayrıyetten bir video çekeceğiz ve gösteririz. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğen beğenmişsiniz. Eğer ki beğenmişsiniz bir beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Başka video için görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.